Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım başarılı sonuçlar alırız Ankara'da. Pist değişikliğini bekledim. Olmadı. Çimler kaldı. Ee, şu an için tabii. Son dakika favoriyi çıkartıp, favori atı çıkartıp, A G F atı çıkartıp kum almazlarsa, bu terbiyesizliği tekrarlamazlarsa, bayağı bir fırça yediler çünkü. Şimdi koşacak gibi duruyor Ankara. Birinci koşuyla başlayalım. Şartlı üç, altı Şarlatan ben de favori. Ciddi rakibi yedi olur. altı yedi, yedi altı arasında bir yarış bekliyorum. Bunlardan birinin ganyan olması gerekir. dört A G F hani yazılır tabii ki. dört bunları altı ve yediye geçilecek safkan durumunda. Bunlar eksik koşarsa dört yerine geçer ve diğer atlar bir dokuz iki yeriniz varsa tercih sebebi de yapabilirsiniz. İkinci koşu şartlı dört. iki safkanı ön planda tutuyorum ki üç nolu safkan Kocaeli'nde kazanıp geliyor Ankara'ya. Çalıştığı yer Ankara. Galoplarını Ankara'da yapıyor. O yüzden de şanslı grubunda kaliteli erkek safkanı kazanabilir. Rakip bir Razik Ben çıkıyor. A G F'si A G F'si ile tabii ki yazılır. altı dişi safkan plasede kaldı bende. altı iki gibi atların yazımını tercihen size bırakıyorum. Üçüncü koşu şartlı dört mücadelede üç ve dört şartlı birlerden çıktılar. Güzel de çıktılar. Handikap puanları gayet başarılı. Dezavantajları, yarış eksiklikleri var. Bir, bunların yerinde tecrübeli bir safkan Urfa'dan kazanıp geldi. Handikapını vermez Urfa. Burada da başarılı yarışı var. Bence bir de ciddi rakibi olur üç nolu safkanın ya da dört nolu safkanın. Sıralamam üç bir dört. Bu A G F'yi tek atacak arkadaşlara da itirazım yok. üç nolu safkan grubun en kaliteli atı. Kazanabilir ama en azından bir erkek safkanı, bence ciddi rakibi çıkacak olan bir nolu Tur Demirkır'ı yeriniz varsa yazın derim. dört artık sürprize kaldı. Diğer atı tutmuyorum. Dördüncü koşu handikap yirmi iki handikap bir zor bir koşuyla altılı başlıyor. Burada kim gelirse gelsin itiraz edemeyiz ki sonuncu hattayı çok kolay yarış kazanır. Bunların birçoğu yarışa gitmeme ihtimalleri var. Şarttan kaçarlar. Birincilik zordur. Bu birinciliği aldıklarında sezonu zor kapatırlar. Yani sezonda devamını zor getirirler. Handikap yirmi iki kazanmak demek öyle her baba yiğit atın harcı değildir. Sebebi budur. Tabaya hedeftir genelde.
Yarışın A G F'si aslında doğru safkanlardan biri beş Stalingrad. Yukarıdaki kilo almış atların yanında bu kalite handikap puanıyla, formu ve yarışlarıyla beş favori olmayı hak eder. Burada grubun tamamına kilo veren bir safkan var. Son iki yarışı grup bir. Daha önceki yılda kazandığı grup bir, grup üç yarışlarıyla bu mesafede aynı işan. Sert Berk'in de ekürsi, yanlış hatırlamadım, görmediysem eğer. Aynı işan bu tip mesafelerde bu dişi safkan etkili koşar koşması gerekir. yüzde üçlük bir attır. Direkt sürprizine imza atar. Tek kullanmıyorsanız ihmal etmeyiniz, mutlaka yazın. sekiz aynı nişan. İyi koşmasını bekliyorum. Koşması da gerekir. Buranın bu şartın atıdır bu. dört Bozkara Kaysbert mecbur yazdırır kendini. Çıkar bitirir vaziyette. Handikap yirmi iki şartında. bir Aşkabat dahil diğer atlar artık onlardan yazımını tercihen sizlere bırakacağım. Hani varsa gördüğünüz tuttuğunuz itiraz etmem hiçbirine. Ee, beş sekiz dört sıralamam bu şekilde, bir dahil diğer atların yazımı tamamen tercihen sizde olsun artık. Ve orayı kapatmakla da bir yere varmam varılmaz. Sevmem de zaten. Mümkün mertebe az az söylemeye çalışıyorum. Yani çok az söylemek de çok mantıklı değil. Burası Maiden. Maiden'dan mecbur bunları işaretlemek zorundayız. Dün Şanlıurfa'daki şartlı yarışta Maiden atının neler yaptığını, üzerindeki M. Şakir'di. Şakir'in neler yaptığını gördünüz. Ben bunu videoları yayınladığımdan beri tekrarlıyorum ve söylüyorum. Kayba koşuyorlar, kayba koşuyorlar, kayba koşuyorlar. Birçok hakaret de yedik. Yani YouTube'dan yazdınız, yazıldı. Artık kayba mı koşarmış falan. Gördüğünüz üzere yani çıkmıyorlar meydanda. Yattığımız bütün yarışların yüzde sekseni yetmişi meydandaki sürpriz atlardan. Daha doğrusu meydanda koşmayan favorilerden. Dün için favori atı geçmesi gerekirken geçmedi. Dikkat çekmeyecek zannettiler ama bir sıfır beşlik ya da yüksek A G F attı önündeki at. Tutarak gelip tutarak yarış bitti. Yani. Öyle talimat almış. Yani olaylar bu şekilde dönüyor. Sadece o yarış için değil, Türkiye'nin tamamında, genelinde bunlar var. Bizim yarışçılığımızda. Maiden'lar bunlar en bariz olanları. Çocuğu da çok fazla kabahatli bulmuyorum. İlgilileri vermiş talimatı, kazansın da göreyim, döverler.
Yani kazansın, birinci çıksın da göreyim o yarışta. Yarış başlamadan bitmiş. Bende de tek o at arkadaşlar. İkinci gelen o at tek. Terbiyesizliğin daniskasıydı. Çocuk beceremedi ikinci olmayı. Bunun en iyisini Ahmet Çelik yapar. Kayıp koşularında ikinciliği A G F ile yapar. A G F atla. Bize göstere göstere o ikinciliği alır. Biz itiraz edemeyiz. Yok, fotoda ikinci kalır çünkü. Çocuk tutarak ikinci yani yapmayın bu kadar. E şimdi Süleyman Aklı da bir şeyler söylüyor. Yaptırım nerede? Yok. Yaptırımın olmadığı her yerde herkes Abdurrahman Çelebi olur. Kafasına göre herkes at koşturur, koşturuyorlar çünkü. Maiden'da bu konuşmalar yapmamın sebebi bu. Çıkmayacaksa dokuz nolu Safkan bu A G F ile yapacak hiçbir şeyimiz yok. At sertlik yapıyor, dışa sapıyor. Halis, Halis beceremedi bu attı binmeyi. Müslüm Çelik kafayı alır önde bariyer dibine giderse çıkar bitirir vaziyette. At güçlü bir at. Grubun en kaliteli atı çünkü. Tek olabilir de bu risk almak isteyen arkadaşlar. Rakip meydandan çıkmayan atların tamamı. dört, bir, altı, üç, iki tane ikincilik almış altı. Bakın bakalım nasıl kayıp koşusu geliyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Genelde çıkmıyorlar. O yüzden bu meydana da tuttuğunuz atları, gördüğünüz atları yazmanızı öneririm. Tek olacaksa dokuz, dört, bir, üç, altı diğer atlar. Öncelikle atlar, diğer atlardan da dilediğinizi yazabilirsiniz. Altıncı koşu handikap on beş, handikap iki, dört tek olur vaziyette start alıyor. Uygun kilosuyla, handikap şartının uygun kilosuyla bu erkek safkan kilo alan rakipleri yanında kazanması gerekir. Burada bir sürpriz at önereceğim. yüzde yedilik oynanmasıyla beş Air Have geçen yarışta önerdim. Önceki yarışta önerdim. Bakın bu Apranti ile önerdim ben bu at. At kötü bir at değil, kaliteli bir at. Anne attı grup bire gider. Zaten kalite handikap puanı verir. Şartlı bir maiden'i çıkarttılar. Bir sıkıntı oldu bilmiyorum artık ya da gelişimini tamamladı, tamamlamadı at. Bir yerde koşacak. Mecbur koşacak. Kötü at değil çünkü. Üzerine şimdi jokeyi verdiler. Ali Kaçmaz'la yani hazır olduğunu görsem tek öneririm direkt olarak. Dördü falan önermem yani. Beş buranın sürpriz atı yazabilirseniz değerlendirin derim. Urfa'dan gelen, gelen hala kalitesi iyi olan Elazığ'dan gelen üç oğlum Hişman, Hişman Çizik'le de Cemil Çizik, işte Cemil Çizik ekürüsü. Dünkü Şanlıurfa'daki olayın baş sebebi Çizikler. Ki onlar da hepsi yapıyor. Yani sadece bu bunların içinde söylemek istemiyorum. Hepsi aynı şeyi yapıyor. üç yazılabilir arkadaşlar. Bu da sürprizde kalıyor bende. Kazanma potansiyelini gördüğüm bir safkan oldu. yedinci koşu handikap on beş, handikap bir. dört burada Bartolomeo. Biraz koşar vaziyette görsem direkt tek önereceğim ama göremiyorum. Atta bir şey yok. Bu, şu Salih Yıldızer iyi atlar da var. İyi de at koştururlar. Hani atınız arızalı, problemliyse arkadaşlar yani sokmayın şu yarışlara. Performans göstersin, en azından mücadele içerisinde kalsın. Çünkü grup çok müsait. dört için. Ama atta bir şey göremiyoruz. Şimdi tamamen sallama dördü sürprizde önereceğim. yüzde üçlük at. Kazanması gereken safkan dişi atlar yanında kilosuna rağmen bir Halukan olur. Olması gerekir. yüzde elli beş A G F doğru. Hani bir terbiyesizlik yapmazlarsa kazanır. Geçebilirse bir nolu safkanı diğer erkek safkan. Yaş avantajlı. Kilo vermiş bakın, bu zamana kadar kilo vermedi bu at. İlk defa kilo veriyor. dört geçer. Yazabilirseniz sadece dört öneririm. Ganyan yönünde. altı elli bir otuz üç handikapla elli bir kilo çok zorlanır bu at. Dişi safkan. E, geriye elli yedi, elli yedi, elli beşlikler kalıyor. altmış üç kiloyu bunlar da zor geçerler hazır atı. Bu grup içerisinde geçerse de dörtten yanayım. Diğer atlardan varsa tuttuğunuz diyeceğim ama benim düşüncem bu. Biri geçerse bu A G F'yi, hazırsa dört geçer. Dün Unzen vardı, hatırlayın. Dün anlattım Unzen içinde. Adana'dan getiriyorlar Unzen'i. Koydukları grup Kekkupu grup. Yani orada Unzen'in tabela yapmaması için sakat olması gerekir. Arızalı koşması gerekir. Tabela yapmadı, sakat arızalı at koştunuz. Unzen'in ilgilileri. Ve tek atıldı bu safkan. İkili oynandı. Bizlere yazık günah değil mi? Onun gibi İstanbul'da da var bu olaylar. Ankara'da da var. Sakat arızalı at koşan at sahipleri. Dördü o yüzden gündeme getirmek istedim. Bazen yorum vermekte zorlanıyorum. Gerçekten şu bazı yarışlara gerçek anlamda yorum vermekte zorlanıyorum. Arızalısa neden koşturuyorsunuz? Neden kaydediyorsunuz? Bekleyin, zamanı geldiğinde koşarsınız. Her türlü gruplarda, her türlü kolay gruplarda yarışlar yapılıyor. Her yerde yarışlar var. Eskisi gibi değil. Arkadaşlar eskiden haftada üç gün yarış vardı.
Şimdi bıraksanız sabaha kadar yarış koyacak T C K. Mevzu bahis değil ama. Maiden, Şahin Mahmut ile Kocaoğlu yedi altı arasında bir yarış gördüm. Sürprizini, e, iyi bir orijini gördüğüm iki erken doğumlu safkan her daim yapabilir. yedi altı favori plaseler zaten. E, çim yarışları var yedi. Kumu ne yapacağı belli değil. Koşarsa kumu kazanabilir bakın. O yüzden favori yedi altı altı yedi iki sürpriz. dokuzuncu ve son koşu. İki safkan birlikte bitirmelerini bekliyorum. bir altı altı bir. Bir bende favori kazanmasını beklediğim safkan. Ciddi rakibi de altı Zeki Dayı İstanbul'daki ikinciliği bu grup için yeterli. Diğer atlar yarışın A G F'si üç Erkmen dahil on yaşında. Emekli yapamadılar bir türlü. üç on yedi gibi safkanların yazımını tercihen sizlere bırakıyorum. Ankara bende böyleydi arkadaşlar. Umarım yazdığınız gibi gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.